Barbie'ciğim, bu ne şıklık. Evet canım. Ken'le çok özel bir yemeğe gidiyoruz. Yemeğe mi? E siz de sürekli özel bir yemeğe gidiyorsunuz. Ya sorma. Aksilikler peşimizi bırakmıyor ki. Ken beni şöyle romantik bir yemeğe çıkarmak istedi ama bir türlü olmadı. Ken gelemedi ama sen ve kuzenim Billy ile yediğimiz yemek de çok eğlenceliydi. Kesinlikle haklısın. O gece gerçekten çok eğlendik. Pekala canım. Ben seni fazla tutmayayım. Daha sonra görüşürüz. Merhaba Barbie. Hoş geldin Ken. Harika sürprizim için. Hazır mısın bakalım? Hazırım Ken. Sonunda yemeğimizi yiyebileceğiz. Aksilikler bir türlü peşimizi bırakmamıştı. Eminim bu kez sürprizim seni çok mutlu edecek. Bence tüm olanlardan sonra ikimiz de şöyle güzel bir yemeği hak ettik. Doğrusu sürprizinin ne olduğunu çok merak ediyorum. Pekala, madem çok merak ediyorsun, bir an önce yola çıksak iyi olur. Burada daha fazla oyalanmayalım. Hadi gidelim. İyi günler beyefendi. Biz en üst kata çıkacaktık da binanın asansörü ne tarafta acaba? Asansör şu tarafta ama ne yazık ki bozuk. Merdivenleri kullanmanız gerekecek. Ne? Bozuk mu? Olamaz. Aksilikler başladı. Niye? Çok mu merdiven çıkacağız? Oh, evet. Birkaç kat çıkacağız. İşte merdivenler burada. Ne dersin? Kolay çıkabilir misin Barbie? Bu elbise ve ayakkabılarla biraz zor olacak gibi görünüyor ama ne yapalım? Deneyeceğim tabii ki. Doğru. Merdivenler de çok dik görünüyor. Anlamadım ki. Sanki biz bu yemeği yemeyelim diye sürekli bir aksilik oluyor. Neyse canım, o kadar da büyük bir sorun değil. Buraya kadar geldik. E çıkayım bari. Hadi bakalım. Barbie, lütfen dikkatli ol. Dur yavaş, ayağın kaymasın. Nefes nefese kaldım. Ay, ayaklarım koptu. Kaçıncı kattayız acaba? Galiba dört. Ama daha kaç kat çıkacağız? Dur, bu sefer ben önden çıkayım da sen burada biraz dinlen. Tamam, sen önden çık. Benim biraz nefes almam şart. Oh, ayaklarım.
Uh! Kaç kat oldu? Ah, artık nefes alamıyorum galiba. Barbie, çok çok az kaldığına eminim. İnan ben de bittim. Ama dayanmalıyız. Üzgünüm. Ben daha fazla dayanabileceğimi sanmıyorum. Kusura bakma. Bu yemeği yemek istediğimi biliyorsun. Ama bir kat daha çıkamam. Barbie olmaz. Son anda vazgeçemeyiz. Ben artık aşağı iniyorum. Barbie dur lütfen. Ama Ken. Barbie buradan dönemezsin. Sadece bir kat kaldı. Bir kat olduğuna emin misin? Sekiz kattır aynı şeyi söylüyorsun. İnan bana. Bu kez sahiden de bir kat. Doğru söylüyorum. Pekala Ken. Sana inanıyorum. Bu son katı da çıkacağım. İşte Barbie, şehrin en güzel manzarası karşında. Ken, harika bir manzara bu. Ne kadar güzel bir yer. Evet, yüzlerce basamak çıktık ama gerçekten de buna değdi. Beğenmene çok sevindim. Sonunda seninle güzel bir yemek yiyebileceğiz. Bunu da kutlayabiliriz. Bu harika. Her şey yolunda gitti.